Masal kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Ben kapının arkasına. Bence kapının arkasına.
Saklan, kapının arkasına da saklanalım. Oha içeride. Sence içeride mi? Aha ses gitti.
Kapan.
Ses gitti. Ne oldu, içerideler mi? İçerideler mi? Dur bakalım. Çok korktu Masal. Çok korktu. Dur ben de bakalım mı?
Korkunca böyle yapıyorum orada.
Evet, korkunca öyle yapıyoruz. Dur ben de bakayım. Evet, içerideler.
Kız çocuğuna bir tane şu oyuncağı vereyim mi?
Küçücük.
Bak sen çok tatlış.
Ama bak, evet onu vereceksin ama baksana Masal. İçerideler.
Bir sürü var.
Bir sürü var. Ne yapıyor bunlar?
20 tane olabilir mi?
Sana bir şey... Bunları bizim hepsini tuzak kurmamız lazım. Böyle olmaz.
Aa, benim içeride bir oyuncağım var. İçinde bir sürü sopalar var. Onları birleştirip oraya.
Hayır, sopalar değil. Yapışkan yapışkan sürelim yerlere. Ama evin içi her yeri yapışkan olur ya. Nasıl yapacağız ya? Nasıl?
Islak mendil sileriz.
Islak mendil ıslak mendil yapışır.
Benim gerçekten yapışkanım var.
Başka bir yöntem bulman lazım.
Bant.
Bant. Aha, bantlayalım. Sana bir şey söyleyeyim mi? O yere bantları koyalım. Bantlara yapışsınlar gitsinler.
Evet.
Hadi bantlayalım bir yere şimdi.
Şimdi ben bant alıp geliyorum hemen.
Hadi bant al gel bakalım. Bantlarımız nerede? Bu arada Masal olan çok dağınık.
Evet.
Masalın odasına bakın arkadaşlar.
Şimdi siren kafa da al.
Sinan kafa falan dağıtmadı. Sen dağıttın. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence onları senin odana getirelim. Senin odanda onları yakalayalım burada. Kapıyı kilitleyelim kalsınlar.
Tamam. Ya ben bantı da alayım, ne olur ne olmaz.
O zaman hadi. Bak. Şimdi içeride hiçbiri yok yine ya.
Evet ya.
Yine oynamamışlar ki baksana.
Aa, ses yok.
Ses de yok. Hiç oynamamışlar. Sesi kapatmışlar. Sesi kapat. Bence ne yapalım biliyor musun? Tüm oyuncakları alalım. Dur bunları da al. Onu ver bana. Onu da ver. Oyuncakları da alalım. Senin odana koyalım. Belki onlar senin odana gelmek istiyorlar. Gelemiyorlar.
Tamam. Çünkü bir sürü oyuncak var ya, onlar çok severler.
Evet hadi gidelim içeriye.
Çiğ mi?
Hiç. Hadi hadi. Zehirli demişti. Zehirli değil o zaman.
Hey, gelin.
Hadi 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 hadi. Gidelim içeriye. Yupi gidiyoruz. Nereye koyacaksın onları?
Ne koyalım önce?
Koy oraya bakalım.
Masada zaten azıcık bazen ne diyor?
Şimdi tekrar siren kafa sesi açıp kaçalım buradan.
Aa, onların saçlarını keselim mi? Var.
Keseceğim mi? <laughs> Hadi hadi biz onları en iyisi tut bakalım bunu. Sesi aç gidelim. Ses aç kaçalım. Aa bir şey söyle. Ses açacaksın kaçacağız ama tuzak kurmadın onları.
Evet, kuralım bence ilk önce, ondan sonra.
Ya da şöyle bantı yanımıza alalım. Tamam mı? Sesi aç buradan kaçalım. Buraya gelsinler.
Kaç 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 kaç. Kapıyı kapatmadım Masal.
Sen kapat.
Kapıyı kapatmadım. Masal çok korkuyor. Ay ay kapı kapı. Masal kapıyı kapattım.
Geldiler.
İçeri.
Anneler de gelmiş.
Anneleri de mi gelmiş?
Evet, benim anne oyuncağım da var.
İçerideler.
Ne yapıyorlar?
Sesler geliyor. Sesler geliyor içeriden. Dikkat dikkat.
Çok sıkı.
Çok sık. Aç bakalım kapıyı bir daha. Oo Masal.
Ses gitti.
İçerideler ama. Dur bakalım, açalım kapıyı bakalım. Dur dur dur. Gizli gizli.
Yoklar ya.
Hayır bak orada bir tanesi. Köşede. Masal git. Git git.
Çok küçük.
Bence bantı fırlat, bantı fırlat, bantı fırlat, kaç. Aha Masal'a ne oldu? Hey, Masal'ı bayılttılar. Masal'ı bayılttılar. Masal'ı nasıl kurtaracağım ben? Masal, Masal kalk. Masal çabuk kalk. Masal'ı bayılttılar. Kalk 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 gidelim kalk. Kalk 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 gidelim. Kaç buradan kaç.
Aa, bant alalım mı?
Bantı alma, bantı alma kaç. Masal'ı bayılttılar. Masal mayıştı ya resmen. Gidelim. Masal'ı mayıştırdılar.
Aa, bilmiyorum ya.
Ne oldu Masal öyle?
Bana bir şey yaptılar ama bilmiyorum.
Ne yaptılar? Ben sana bir şey söyleyeyim mi şimdi? Gidelim. Odandan onları camdan kovalayalım. Korkarlar bizi görünce. Camdan kaçsınlar, olmaz mı?
Ama az önce ben oradaydım ya.
Ha?
Korkmadılar ben oradayken.
Ama onlar küçükler.
Aa, sesi açalım. Dışarı açalım balkona. Balkona çıktılar ve kurtulalım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senin camın açık orada, tamam mı? Onlar camdan gelip gidiyorlar. Camı kapatalım. Gidelim camı kapatalım. Camdan kovalayalım onları. Hadi.
Bence ne yapalım?
Hadi hadi camdan kovalayalım. Kış kış yap onlara.
Ne yapalım? Bir şey söyleyeceğim, ne yapacağız?
Bak eline çantanı al, çantanla vurarak git onlara.
Bir şey söyleyeceğim, ne yapacağız söyleyeyim. Ne yapalım bence söyleyeyim.
Ne yapacağız? Ne yapalım?
Onları bir bantla saralım. Alalım.
Ama bantla sarana kadar
Pişirelim, sonra atalım.
pişireceğiz mi bir de?
<laughs>
Çok pis kokar onlar. Hadi çantayla böyle çantayı sallaya sallaya git onların üstüne.
Bir tane çanta alayım mı? Ama bu çok kötü.
He. Hadi bir tanesini de ben alayım. Sallaya sallaya hadi böyle sallayacağız. Sallayacağız. Koy koy koy. Kış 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 kış.
<laughs>
Aa, çevir çevir çevir. Kış, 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 kış. Bak gittiler işte.
Oo, sonunda ya.
Gittiler, ben sana dedim.
Balkona bakalım mı?
Ama camın orada açık mı? Camına baksana bir. Camdan giriyorlar bence.
Hayır.
Allah Allah.
Çok küçük açık.
Çok küçük açık.
Kadarcık yarım saat.
Oradan giriyorlar demek ki ama.
Evet.
Tamamen kapat onu.
Bence açalım. Ses koyalım.
Bir daha gelecekler. Hadi dur, kovaladık, bir daha gelmesinler hadi.
Gelsinler. Ya gelsinler.
Hadi çak çak kap.
Çok güzel.
Hayır ben hiç beğenmedim onları.
Çıkarttım.
Çak çak gönderdik hepsini. Kış kış yaptık gittiler.
Evet.
Sana bir şey soracağım. Kafandaki taç çok güzelmiş he.
Sana takayım.
Hayır bana takma. Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
O neye benziyor biliyor musun? Böyle eskiden mumyalar vardı. Mumyaların tacına, hani mumyaların böyle Amon-Ra falan var böyle. Onların tacına benziyor mumyaların. Aha. Hı.
Peçete.
Ne peçetesi ya? Nerede peçete var? Nasıl? Aa. Sen mi koydun?
Bu ne? Hayır.
Kim koydu onu oraya?
Ya bakalım mumya deyince böyle bir şey geldi. Mumyanın sarmasına.
Lan mumya peçeteyi ne yapsın mumya? Peçeteyle mi? O.
Evet, onu peçeteyle sarıyorlar onları.
Neyle sarıyorlar?
Peçeteyle bir şeyle sarıyorlar onu.
Mumyaları.
Evet.
Allah Allah.
Sarıyorlar sonra atıyorlar onları, böcekliyorlar, öldü.
İyi bakalım, dur bakalım. Masal. İçeride ne var öyle? Peçetelere bakın.
Evet, bunlar ne?
Bunlar ne böyle ya? Peçetelerle biz buraya gelmiş peçeteler.
Evet.
Şuraya bak, senin odandan gelmiş. Nasıl görmedik? Duymadık biz hiç.
Evet.
Oha! Masal o ne? O mumya var. Mumya var, kaç. Kaç. O mumya girmiş evimize ya. Bir şey söyleyeceğim. Kapıyı kapatalım bence. Çok korkunç.
Peçete sıkıştı.
Peçete sıkıştı. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bu.
Bizim evimizde mumya ne arar ki?
Evet.
Senin kafandaki taç yüzünden geldi ya. Nereden buldun o tacı sen?
Ama biz şeyde bulmuştuk. Bir ormanda bulduk, aldık böyle.
Ormanda bulduğun tacı her şeyi alıyor musun böyle?
Hayır.
Demek ki bak o bunları çağırmış. Sana bir şey söyleyeyim mi? Tacı takıp çık bakayım dışarıya.
Baba.
Ne yapacak sana? Dur bakalım orada mı? Bir bakalım tekrardan. Dur. Ses çıkarma. Masal bir daha içeri bakalım. Masal.
Orada.
Eyvah orada. Masal. Sana bir şey söyle.
Şu taşı çıkartayım bakalım gidecek mi diye bakalım mı?
Tacı çıkart bakalım gidecek mi? Gitti mi? Aa, tacı çıkartınca gitti. Taçta mı bir şey var acaba? Tacı çıkartınca gitti.
Galiba.
Bir daha tak bakalım. Bir daha tak. Bir daha tak. Aa, bir daha geldi. Allah Allah. Tak bakayım tacını. Aa, bir daha geldi. Masal. Bunlar sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar lanetlenmiş. O yüzden o tacı takınca geliyorlar. Ama bunları bizim bu tacı kullanmak istiyor musun?
Evet, çok sevdim.
Ya bence tacı kullanmaman lazım.
Çok güzel değil mi?
Bence kullanmaman lazım. Bence o tacı kullanmamalısın.
Kılama.
Lanetli o taç. Kullanma bence. Taktı. Aha. Masal ne oldu sana? Masal. Masal. Masal ne oldu?
Ay arkadaşlar ah, çıkarttım. Aa, ne oldu Masal sana? Bu taç çok kötü. Bir daha deneyelim bakalım. Takma takma takma. Takmamalısın. Aha. Yine Masal kendine geçti. Dur çıkarttım. Of ya Masal takmamalısın bu tacı.
<laughs> İstiyorum ha.
Bence takma. Hayır istiyorum diyorsun. Ne görüyorsun? Hayal mi görüyorsun? Ne görüyorsun öyle?
Ya görmüyorum.
Ne görüyorsun? Masal hayır. Aha Masal büyülendi. Masal hayır, çok korkunç oluyorsun. Çıkar şunu. Of aldım, kaçıyorum. Kaçıyorum hemen, bunu saklamam lazım. Bunu saklamam lazım. Dur.
Baba, onu vermezsen hayır mumya olacakmış, biz de mumya olacakmış. Söyledim.
Kim söyledi?
O mumya söyledi.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? O mumya öyle söylüyor ama şimdi onu verirsem sen de kafana takıyorsun. Ya seni lanetlerse?
Ben...
Olmaz. Vermeyeceğim onu ben. Ver.
Ama baba o zaman bütün şeyler buraya gelir. O şeyler nedir?
Mumyalar.
Evet.
O yanarız sonra. Hayır mumyalar bence onu... Aha. Masala yine bir şey oldu. Masal bu mumyalar evimize geldiğinden beri sana bir şey oldu. Aa Masal düştü. Masal yere düştü. Dur Masal'ı hemen kurtarmam lazım. Hemen şu taşı bulalım. Taş nerede? Taş. Masal geliyorum. Tacını al. Taş nerede? Taş neredeydi? Taç. Oh, oh. Yıkıldı her yer. Tacı aldım Masal geliyorum. Aa, çok korkunç. Bu ne? Masal. Masal. Masal mumyaya dönüşmüş ya. Masal mumya olmuşsun. Çok korkunç olmuşsun Masal. Dur. Dur şunu takayım düzelir inşallah. Masal. Masal. Masal düzelmedi. Nasıl düzelecek ya bu? Mumya nasıl düzelir ki? Ha çıkarttım. Aha. Aha çok korkunç. Çok korkunç bir şeysin sen ya. Masal ses ver. Masal. Orada mısın? Çok korkunçsun. Dur.
Seni.
Aha. Beni kurtar diyor. Masal'ı kaldıralım. Masal dur. Dur seni mumyalamış. Masal, Masal, Masal ne oldu? Dur mumyalara ben hemen istediğini vereceğim. Dön böyle. Al al al. Al bunu mumyalara vereceğim. Hop taktık. Tamam. Düzelmedi mi daha? Masal çok korkunç oldun. Masal, Masal, Masal.
Ama baba ben ne yaptım?
Ne oldu? Masal açalım. Aa, ağzına her yerine gelmiş. Bu ne? Masal seni bir şey söyleyeyim mi? O mumyanın tacını hemen vermemiz lazım.
O mumyalara tacını verelim.
Normal taş takmam gerek, sonra bir şey, herkes gider.
Nasıl? Tacı sen mi takacaksın?
Yani.
Bence tacı evden dışarıya atalım.
Doğru.
Tamam, evden dışarıya atalım.
Ay ne oldu ya? Peçete yiyebilirsin.
Baksana şuna, peçeteyle mumya oldu. Masal. Ne hale getirmişler Masal arkadaşlar.
Ben çıkartmayı
Bildiğin mumya yapmışlar. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana demiştim. Bunlar bu laletli diye sana söylemiştim.
yapıyorum.
Şunu ben gidiyorum Masal. Nerede bulmuştun bunu?
Ben bunu şeyde bulmuştum. Şeyde neydi ya?
Ormanda demiştin.
Ormanda değil. Ay ormandaydı.
Ormanda mı?
Evet.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben şimdi onu camdan dışarı atıyorum kızım.
Gerçekten.
Evet. Yapacak bir şey yok. Baksana evimizde mumyalar falan her yerimizde var ya.
Buradaki çıkmıyor.
Çıkart bakalım ben şuna.
Var mısın ya?
Masal, Masal. Bunu senin odana girmişler. Bunu ben sana tacı onlara sen at.
Aa,
Senin odanı kilitleyelim. Senin odanda kalsınlar.
baksana şuraya babacığım.
Sonra bakarız. Nereye?
Bak ne kadar pis ev.
Oo ne kadar pis ama içerideler Masal. İçeride senin odalar. Dur tut şunu tut.
Küçük küçük yavrusu gibi.
Tut. At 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 at. Fırlat onu, fırlat onu, fırlat. Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Kapıyı kapat hemen, kapıyı kapat.
Oh.
Anahtar nerede? Kapının anahtarı nerede? Kapının anahtarı nerede? Kilitlememiz lazım.
Bilmiyorum.
Sen biliyorsun.
Burada da yok.
Anahtarımız da yok. Neyse kapıyı tutacaksın o zaman.
Dur ben bir gelip bakacağım, tamam mı?
Nereye bakacaksın?
Siz burada durun.
Tamam bak bakalım. Masal şuraya bak. Her yerimiz peçete oldu ya.
Yok.
Ne yok?
Yok.
Anahtar yok mu? Masal her yerimiz peçete oldu.
Biz onları saralım mı? Her yerini sararız. Sonra onları atarız dışarı.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Biz de onu saralım. Şimdi içerideyse onu saralım güzelce. Ya da sen gir sar. Onu sırtlayalım atalım dışarıya diyeceğim ama o seni sararsa yine nasıl kurtulacaksın?
Tamam. Bir şey olmaz. Ben ne yaparım söyleyeyim mi?
Ama tekrar seni sarabilir o işte. Sararsa tekrar nasıl kurtulacaksın?
Bir şey olmaz.
Bence bir şey olmaz diye. Bence bir daha kapıyı açmayalım.
Aa.
Bence bir daha kapıyı açmayalım. Açalım mı? Bakalım mı içerideler mi diye. Hadi bakalım aç kapıyı sen. Masal aç bakalım içerideler mi? Açalım bakalım.
Yok.
Aa, gitmişler.
Ne?
Masal tacı da almışlar.
Evet.
Taç nerede? Taç vardı burada. Taç da gitmiş. Oh be Masal kurtulduk ya. Seni nasıl mumyaladılar ama gördün mü? Var ya Allah'tan oyuncaklarını alıp kaçmamışlar Masal.
Bütün oyuncaklarım ne olacak? Sonra oyuncaklarımla hiç oynayamayacağım. Hiç kalmayacak bir de.
Nasıl oyuncakların hepsini alabilirdi bence.
Ama belki alırsa odam bomboş kalırsa ders çalışamam.
Nasıl ya? Oyuncaklarını aldığı zaman ders çalışamayacak mısın? Oyuncaklarımıza bakın. Bir ton oyuncağımız var odamızda.
<laughs>
<laughs> Masal kurtulduktan sonra mumyadan çok mutlu şu anda. Değil mi?
Ay!
Ay düşecek. Çok mutluyuz Çak.
Bu ne?
Yine kurtulduk. Yine başka bir icatlar bulma Masal Çak.